Yanda verilen katmanlara göre aygıtların çalışma düzenleri belirtilmiştir. Bu katmanlar ağ iletişimi için referans bir model olan yedi katmanlı O S I modeline göre belirlenir. Yineleyiciler katman birde, köprüler katman ikide, hub katman birde, anahtarlar katman ikide çalışırken yönlendiriciler katman üçte çalışır. Yineleyiciler, ağ içerisindeki sinyali uzaktaki başka bir ağa göndermek için kullanır. Belirli bir kablo mesafesinden sonra zayıflayan sinyal bozulmaya başlar ve doğru biçimde iletemez. İki ağın arasına konulan yineleyici ile sinyal güçlendirilerek diğer ağdaki bilgisayarlara doğrudan gönderilebilir. Yineleyici yalnızca gelen tüm sinyalleri güçlendirerek diğer tarafa iletir. Herhangi bir filtreleme işlemi yapmaz. Hub, yıldız topolojilerin merkezinde bulunan aygıttır ve ağdaki tüm bilgisayarlar hub cihazına bağlanır. Sadece sinyallerle çalıştığından birinci katman aygıtıdır. Bilgisayarlar hub cihazına U T P ve S T P tipi düz şekilde Ethernet kablolarının uçlarına takılan R J kırk beş jackları ile bağlanır. Ethernet kablosunun oluşturulması. Kablo hazırlarken S T P U D P Cat beş kablo, iki adet R J kırk beş konektör, kablo kesici alet ve kablo sıkma pensesi gereklidir. Ethernet kabloların uçları düz veya çapraz şekilde bağlanır. Kablo diziliminde iki adet standart mevcuttur. beş yüz altmış sekiz A ve beş yüz altmış sekiz B. Köprüler. Köprüler yineleyici olumsuzluğunu gidermek için geliştirilmiştir. Köprü cihazı bilgisayarın ortama ilettiği sinyali alıp okur ve hedeflenen bilgisayarın aynı ağda mı, farklı ağda mı olduğunu belirler. Anahtarlar. Köprü cihazlar gibi M A C adreslerine göre filtreleme yapabilirler. Anahtarlar bilgisayardan gelen veriyi sadece hedeflenen bilgisayara veya diğer ağlara iletir. Yönlendiriciler. Çok uzaktaki bir ağa veri göndermek istediğimizde ne yapabiliriz? Burada devreye yönlendiriciler girer. Yönlendiriciler I P adresleriyle çalışırlar. Her yönlendirici kaç tane ağa bağlıysa o ağa bakan bir I P adresiyle adreslenir.